Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu, S H I B gerçekten çıkış yapar mı? Shiba ile ilgili habere başlarken, gelecekteki Shiba haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Token, çıkmak için çok sayıda girişimde bulunur, ancak yakın gelecekte olacak gibi görünmüyor. Yılın başında tanık olduğumuz Shiba Inu'nun fiyat performansı, token elli günlük hareketli ortalamanın yerel direnç seviyesine geri dönmeyi başardığı için şaşırtıcı derecede sağlamdı. Ancak, hafta sonu işlem hacminin olmaması rallinin sönümlenmesine ve yükselen ivmenin sona ermesine neden oldu. Tokenin günlük grafiğine göre, Shiba Inu, önemli bir satış baskısı oluşur oluşmaz aşağı yönlü bir tersine dönüş yapabilir ve bu, S H I B'in iki bin yirmi ikide yaşadığı muazzam satış baskısı göz önüne alındığında öngörülebilir gelecekte gerçekleşmeyebilir. Hatta bazı göstergeler, çoğu Shiba Inu yatırımcısının teslim olduğunu öne sürdü ve bu da varlığı, toparlanma rallisinin sona ermesine yol açacak güçlü satış baskısının aniden ortaya çıkmasından endişe duymadan aktif olarak token biriktirmeye istekli balinalar için iyi bir seçim haline getirdi. I T O'nun yanma oranı, son üç ayda tanık olduğumuz seviyeler civarında kalıyor ve kripto para piyasası bir toparlanma görene kadar durum değişmeyebilir. Tüccarların operasyonel hacmi, Shiba Inu için yanma hacminin ana kaynağı olmaya devam ediyor. En son zincir içi verilere göre, yatırımcıların yakması için kayda değer miktarda yakıt sağlamak için çok düşük. Basın zamanında Shiba Inu, Haziran iki bin yirmi ikide gördüğümüze yakın bir seviyede işlem görüyor ve bu, token için yerel bir düşük olarak kabul ediliyor. Ticaret hacmi ve fonların bileşimi şu anda piyasada önemli bir satın alma gücünün bulunmadığını gösteriyor. Bu nedenle şu anda gördüğümüz kırılma girişimi büyük olasılıkla başarısız olacak ve token olan konsolidasyon aralığına geri dönecek. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.